Evet, sizlerle 14.0'a tanıtacağız. Play diyoruz. Boş bir alan açayım, orada göstereyim. Creative, Advanced, Flat. Bunda Creative'de hem Survival hem de Creative oluyor. Bakın. İlk olarak şunu göstereyim size. Şunu al, bunu al, sonra bunu al, bir de bunu al. Sonra bak burada gözüküyor, sonra onları giyiyorsunuz. Creative'de. Bir de neydi o? Şu var. Bunu alıyorsunuz. Bir tane daha alalım. Şunu da alıyoruz. Şöyle yaptık. Bir daha böyle yaptık. Bunu buraya koyduk. Bura boş oluyor. Buraya istediğiniz, ben clock koyacağım, yani saat. Bakın orada saati gösteriyor. Her türlü şey oluyor burada. Bir kere daha hemen hem de dönüyor. Bir tane daha göstereyim size. Şu. Bir de mesela şu. Bakalım bu oluyor mu? Ha bak bu da oluyor. Dönüyor dönüyor. Her türlü şey oluyor. Bir de şu var. Bunu alıp sütü bakalım dökebiliyor muyuz? Süt değil ama bunu dökebiliyoruz. Başka lava dökebiliyoruz galiba. Bir tek su dökülüyor. Evet, içine girebiliyoruz. Giremiyormuşuz. Sonra başka da şunu alıyorsunuz. Üstünüzdekini çıkarın. Creative'de olmuyordu ya bu. Şimdi de oluyor Creative'de. Koyduk. Yaptık. Bunu çıkar. Şimdi ay bunu koy. Tamam. Şimdi de bu oldu. Şimdi de bu. Artık Creative'de olabiliyor bu. Şimdi de bunu giy, bunu giy, bunu giy. Bakın çok güzel bir şey oldu. Bir de şu laboratuvarı deneyelim. Bu olmuyor.
Nerede? Nerede? Nerede o? Nerede o? Nerede? Nerede? Burada yok. Burada. Burada mı? Neredeydi o ya? Heh. Bir de şunların hepsini giyebiliyoruz üstümüze. Şunu da bir bakın göstereyim. Dur. Heh, şu. Bakın bunda hepsini giydik. Bir de şunu giyebiliyoruz. Yani üstümüze bakın. Pum yani bal kabağını da giyebiliyoruz gördüğünüz gibi. Evet. Bakın. Mesela şimdi bir şey daha göstereceğim. Tavşan yumurtası nerede? Tavşan. Heh. Buraya aldık. Tavşan spawn rabbit. İsmini Eylem koyalım. Şimdi oldu. Bakın. İsmi Eylem. Yaklaştığında. Aa, bunda bir de ne vardı? Şu neydi? Heh, bir de cadı var. Cadı yumurtası var bir de. Sonra rabbit, mushroom, makalet. Of. Başka da at yumurtası var zannettim ama villager. At yumurtası yokmuş. Var zannettim. Bir de şey var. Ne? Slime ball. Hem neydi? Şu var. Bakın TNT'nin üstünde şey var. Şu. Şöyle. Bunu üstüne koyduğumuzda şöyle gidiyor.
Şu bunu da aldık. Bir de bunu alalım. Bakın. Gördüğünüz gibi gidiyor. Şu bir de buna bakacağım.
Efe.
Ha, chest.
Hadi ver. Gidiyorum ben.
Ha.
Küçük annemsin.
Hadi.
Teyze kulağına bir şey.
Ses de çıkabilir. Bu.
Gel. İlk de.
Ya ver telefonu, ben karışma.
İşte tanıtımını gösterdim size.
Söyle gel hadi.
Soğukta bu soğukta bilgisayar mı olur?
Tanıtımı. Bir de şu var.
Oynama hadi.
Çok soğuk.
Jumper. Sonra nerede? Ok. Şuradaydı. Nerede? Nerede ya? Ok yer nerede? Yok yerim nerede acaba? Neyse artık size tanıtımını yaptım ben. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Bir de beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.